Evet. İş Finans. Bu hisseyi şu bölgede dokuz yüz yirmi yedi iken paylaşmıştık. Ve muhtemel geri çekilme hattını çizmiştim. Hissemiz bu bölgeye kadar geriye çekildi. Şu an hissemiz şöyle bir filcan oluşturdu. Kulüp içinde şöyle bir geri çekildi. Fakat birkaç denemesi, bir denemesi oldu. Şu tarafa çarptı. Bu şu anda hissemizin direnç bölgesi. Bu hisse eğer ki bu bölgeyi hacimli bir şekilde kırar geçerse, şu an zaten şu an bu destek bölgesinde muhtemel gidebileceği rakam şu bölge olur. Bu bölgeyi hedefler. Tabi bu uzun vade hedefi. İsfin stoplarla takibe devam. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet. Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu ise iki on beş civarı paylaşmıştık. Bir uzun vade hedefimizi vermiştik. Hissemiz şu anda şu paralel hat esnasında yükselişini sürdürüyor. Şu hissemizin ana direnç noktası, kırmızıda çizdiğimiz ve şu anki hedefimiz dört yetmiş dokuz dört seksen civarı. Bu bölgeye kadar hissemizde bir yükseliş olabilir. Şu an zaten hissemiz dört lira civarında. Ana direnç geçildikten sonra tekrar bir yorumlarız. İsfin stoplarla takip devam. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet. Ulusal Faktoring. Bu hisseyi üç otuz beş civarı paylaşmıştık. Hedef fiyatı vermiştik. Hedefin üzerinize atmasıyla beraber yukarıdan satış yedi. Ve hissemiz şu anda bir dip oluşumunda ve şu destek bölgesi civarında desteğini almış gözüküyor. Evet. Güzel bir hisse ama dediğim gibi ilk bir spekülatif hareketle birlikte bayağı hisse bir yoruldu. Biraz dinlendikten sonra mutlaka tekrardan şu bölgeleri test etmek isteyebilir. İsfin stoplarla takibe devam. Yatırım tavsiyesi değildir.